Herkese merhabalar, ben Enis. Ben Manisa sahilde olan Necip Fazıl Kısakürek Sosyal Bilimler Lisesi dokuzuncu sınıf öğrencisiyim. Aynı zamanda Power of Technology takımının kaptanı ve TeknoSensör projesine sahibiyim. Kısaca bu projeyi neden yaptığımı anlatayım size. Günümüzde en çok yaşanan kazalardan birisi yangındır. Bazen ihmalden, bazen ise teknolojik aletlerin e, ısınması, patlaması sonucu çıkan yangın hem maddi hem de manevi birçok zarar verebilir. Ve yangın sırasında yaşanan en büyük sorunlardan, problemlerden birisi itfaiye zamanında haber verilememesidir. Bazen telefon ulaşılmayacak bir yerde olabilir. Bazen o anın telaşıyla insanlar anlatamayabilir. Ve bu da hem süreyi uzatır hem de yangının vereceği zararı arttırır. Ben bu projemde bu, bu zaman kaybını sıfıra indirmek istiyorum. Bunun için şöyle bir fikir geliştirdim. Evler inşa edilirken evin her odasına birer tane sensör koyacak, ısı sensörü. Ve sensör hem oda tanım yapabilecek hem de ateş dumanını diğer dumanlardan, sigara dumanından ayırabilecek. Mesela banyodaki banyo yaparken artan ısıyı ateşle karıştırmayacak ve böylelikle hata payı sıfır inmiş olacak. Artı olarak diyelim ani bir yükseliş oldu, anormal bir yükseliş o evde. Direkt itfaiye bildirim gidecek. İtfaiye ekipleri hızlıca hazırlanmaya başlayacaklar ve bu süreçte evdeki sorumlu kişiyi arayacaklar. Telefon açılmazsa ya da açıldığında yangın olduğu doğrulanırsa itfaiye ekipleri direkt o bölgeye gidecek. Böylelikle hiçbir zaman kaybı olmadan en hızlı şekilde itfaiye ekipleri yangın yerine ulaşıp orayı söndürecekler. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.